Evet arkadaşlar, redoks tepkimelerinin denkleştirilmesinde değerlik metodunu öğrendik. Şimdi yarı tepkime metodunu inceleyeceğiz. Yarı tepkime metoduyla denkleştirme yaparken arkadaşlar değerlik metodundan farklı olarak değerlikleri bulmuyoruz. Değerlikleri bulmadan direkt tepkimeyi ikiye ayırıyoruz. İndirgenme ve yükseltgenme olarak ikiye ayırıyoruz. Mesela kromlu bileşik krom artı 3'e dönüşmüş. Oksalet karbondioksite dönüşmüş. Tepkimeyi ikiye ayırıyorum arkadaşlar. Eksi 2 Cr artı 3. Ne dedik? Tepkime indirgenme ve yükseltgenme olmak üzere ikiye ayrılır. Tabi bu asidik ortamla ilgili denkleştirmeyi öğreniyoruz önce. Oksijen ve hidrojen dışındaki atomlar eşitlenir demiş. Önce ikiye ayıralım. Oksijen ve dışında kimler, oksijen ve hidrojen dışında kimler var? Burada krom var. Burada 2 krom, burada 1 krom. Bunun başına 2 yazıyorum. Karbonlar da burada 2 karbon, burada 1 karbon olduğu için bunun başına 2 yazarak eşitlemeyi sağlıyorum. Şimdi tepkimeyi ikiye ayırdıktan sonra yarı tepkime metodunda ilk yaptığımız şey oksijen sayılarını eşitlemek için gerekli tarafa su eklemek. Bakın birinci tepkimeye baktığım zaman bu tarafta 7 tane oksijen var. Burada hiç oksijen yok. Oksijenleri eşitlemek için bu tarafa 7 tane H2O ekliyorum. H2O eklediğim zaman H artı denksizliği oluşacak. Dolayısıyla onu eşitlemek için karşı tarafa 14 tane H artı ekliyorum. Aşağıya baktığım zaman oksijenler denk. O halde burada herhangi bir işlem yapmama gerek yok. Buraya su eklememe gerek yok. 4 oksijen, 2 çarpı 2'den 4 oksijen gerek yok. Sonra yaptığım şey yük denkliğine bakmak. Her iki tarafın yük denkliğini sağlamak için gerekli tarafa yeteri sayıda elektron ekliyoruz. Bakın bu tarafta artı 14 eksi 2 toplam artı 12'lik bir yük var. Bu tarafa baktığım zaman burası nötr, artı 6, bu tarafta artı 6'lık bir yük var. Artı 6 ve artı 12'yi eşitlemek için ne yapmalıyım? Gerekli tarafa, yani bu tarafa 6 tane elektron ekliyorum. 6 elektron eklersem iki tarafın yükü eşit oldu. Artı 6'ya artı 6 oldu. Aşağıya baktığım zaman bu tarafta eksi 2, bu tarafta 0 olduğunu görüyorum. Denkliği sağlamak için bu tarafa 2 elektron ekliyorum. Sonra yapacağım şey elektron sayılarını eşitlemek için gerekli genişletmeyi yapmak. 6 elektron, 2 elektron eşitlemenin olması için burayı 3 ile genişletiyorum ve taraf tarafa topluyorum arkadaşlar. Topladığım zaman çıkacak olan sonuç, zaten elektronlar eşit olacak. Bu tarafta 6, bu tarafta 6, onlar gidecek, onları yazmıyorum. Olan şu: 14H artı artı Cr2O7 artı 3, 3 ile çarptık oksalitten 3 tane olacak.
Bu tarafa baktığım zaman 2 tane krom artı 3, 2 çarpı 3'ten 6 tane karbondioksit ve 7 tane su. Yarı tepkime metoduyla yaptığım denkleştirme bu kadar arkadaşlar. Eğer burada da H artı ve su eklemiş olsaydım iki tarafta gerekli çıkarmaları yapacaktım. Buraya eklemediğim için tepkimenin denkleştirmesi burada bitti. Asidik ortamda demek ki yaptığımız şey tepkimeyi ikiye ayırmak. Önce su ekliyorum oksijenleri eşitlemek için. Sonra hidrojeni denklemek için H artı ekliyorum. Bütün iki tepkimede de elektron yük denkliğini sağlamak için yazdığım elektronları eşitlemek için yaptığım son adımdan sonra tepkimeyi taraf tarafa topluyorum ve tepkime denkleşmiş oluyor. Şimdi bunun bazik ortamdaki uygulamasını görelim. Şimdi bazik ortamdaki uygulamasında arkadaşlar normal kurallarda asidik ortamdaki denkleştirme kurallarını olduğu gibi uyguluyoruz. Yani tepkimeyi ikiye ayırıyoruz. Su ekliyoruz. Sonra su ekledikten sonra denkliği sağlamak için gerekli tarafa H artı değil OH eksi eklenir. Yani normal kurallarımız bu şekilde. Ama bunu uyguladığımız zaman biraz böyle karışma ihtimali ortaya çıkıyor. Onun için benim öğrencilerime önerdiğim bir yöntem var. Onu göstereceğim. Yaptığım şey şu. Bazik ortamda benim tavsiyem asidik ortam denkleştirme kurallarını aynen uygulayın arkadaşlar. Aynen asidik ortamdaymış gibi H artı kullanarak denkleştirmeyi yapın. En sonunda denklemi çıkardıktan sonra H artı sayısını nötrleyecek sayıda OH eksiği her iki tarafa ekleyin. Bakın tekrar ediyorum. Bazik ortamda denkleştirme sadece yarı tepkime metodunu uyguladığımızda bu şekilde kullanıldığı zaman daha kolay oluyor. Hani değerlik metodunu kullandığınızda normal kuralları kullanabilirsiniz. Yine OH'la denkleştirme yapabilirsiniz. Fakat yarı tepkime metodunu kullandığımızda bu daha kolay oluyor arkadaşlar. Bir deneyelim. Önce şu örneği inceleyelim. İkiye ayırıyorum. MnO4, Mn artı 2, H2O2 ve O2. Ne yapıyordum? İlk yaptığım şey su eklemek. Burada 4 oksijen, burada hiç yok. Ne yapıyorum? 4 tane suyu buraya ekledim. 4 tane su eklediysem bu tarafa ne eklemeliyim? 8 tane H artı. Normalde bakın bazik ortam denkleştirmesinde H artı yerine OH eksi ile gitmem gerekiyor. Ama ben yine asidik ortamda denkleştirme yapıyorum. En sonunda H artıyı nötrleyeceğim.
4 tane H2O ekledim. Buraya H artı ekledim. Geliyorum buraya. Oksijen sayıları eşit. O zaman su eklemiyorum ama hidrojen sayısını eşitlemek için buraya 2 tane H artı ekleyeceğim arkadaşlar. Sonra ne yapıyordum? Yük denkliğine bakıyorum. Yük denkliği bakın bu taraf artı 8, eksi 1, artı 7. Bu taraf 0, artı 2'den artı 2. İkisini denkleştirmek için buraya 5 tane elektron ekliyorum. Şuraya baktığım zaman ise nötr ama bu taraf artı 2 oldu. Buraya 2 elektron ekleyeceğim. Şimdi elektron sayılarını eşitledikten sonra tepkimeyi toplayacağım. Bu tarafta 5 elektron, bu tarafta 2 elektron. Şurayı 2 ile şurayı 5 ile genişletiyorum. Ve ne yapıyorum? Taraf tarafa tepkimeyi topluyorum. 2 kere 8'den elektronları yazmıyorum arkadaşlar. 10 elektron, 10 elektron birbirini götürecek zaten. Ne yapacağım? 16 tane H artı artı 2 çarpı MnO4'ten 2 tane. Bu tarafta başka ne var? Girenler tarafında 5 tane H2O var. Ürünlere bakıyorum. 2 çarpı Mn artı 2'den 2 tane Mn artı 2 var. Başka ne var arkadaşlar? 2 çarpı 4'ten 8 tane su var. Ve 5 tane O2 var. 10 tane de H artı var. Şimdi bu tarafta 6 H 16, bu tarafta 10 gitti. Bu tarafta ne kaldı? 6 tane H artı kaldı. Başka birbirini götürecek. 5 tane su bu tarafta. Pardon, bu H2O2. Evet, dikkatli olmak lazım. Evet, 8 tane suyumuz bu tarafta kaldı. Şimdi yaptığımız şey şu arkadaşlar. En son tepkimemizde bu tarafta 6 tane H artı çıktı ya. Şunu yapıyorum ben. 6 tane OH'ı hem bu tarafa hem bu tarafa ekliyorum. Böylece şunlar nötrleşip gidiyor. Ve tepkimemin bu tarafında 6 tane OH olması gerektiğini anlamış oldum. Sonuç tepkimem 2MnO4 eksi artı 5 tane H2O2 2Mn artı 2 artı 8 tane H2O 5 tane O2 ve 6 tane OH eksi şeklinde denkleşmiş oldu. Bazik ortam denkleştirmesini bu şekilde yapıyoruz. Tekrar bir örnek daha çözerek pekiştirmek istiyorum.
Şu örneğe bakalım. 2'ye ayırıyorduk. Cr, Cr artı 3 şeklinde. Bir de ne var? SO2 H SO4'e dönüşmüş. İlk ne yapıyorduk? İlk su ekliyorduk. Oksijen sayısını. 7 oksijen burada yok. 7 tane H2O ekliyorum. Tabii önce bunu 2'ye çarpmış olmam gerekiyor. 2 krom, 2 krom olması lazım. Evet. 7 tane su ekledim. Suyu içerisindeki hidrojeni denkleştirmek için buraya 14 tane H artı ekliyorum. Geliyorum aşağıya. Kükürtler eşit, denkleştirme yapmıyorum. Burada 4 tane oksijen var. Burada 2 oksijen var. Buraya 2 tane H2O ekliyorum ki oksijen sayısı eşit olsun. 4 tane hidrojen oldu burada. Bu tarafta bir tane var. İki tarafın hidrojen denkliğini sağlamak için buraya 3 tane H artı ekledim. Şimdi ne yapayım? Elektron yüke bakacağım ve elektron sayısını eşitlemeye çalışacağım. Burası artı 12. Niye? 10 artı 14 eksi 2'den artı 12. Burası 0, burası artı 6. İki tarafa denkleştirmek için kaç elektron ekleyeceğim buraya? 6 elektronu bu tarafa ekliyorum. Buraya baktığım zaman da burası nötr. Bu tarafta artı 2 yük var. İki taraf nötr olsun diye artı 2'yi eşitlemek için buraya 2 elektron ekliyorum. Şimdi elektron sayılarını eşitlemeye çalışacağım. 6 elektron, 2 elektron. Burayı 3 ile genişletiyorum ve tepkimemi taraf tarafa toplayacağım. Topladığım zaman elektronlar zaten gidiyor, onu yazmayacağım arkadaşlar. Şimdi 14 H artı artı Cr2O7 artı 3 kere 2'den 6 tane su ve 3 tane SO2 bu tarafta. Bu tarafa geçtiğim zaman 2 tane krom artı 3 artı 7 tane su, 3 tane HSO4 ve 3 kere 3'ten 9 tane H artı da bu tarafta. Kim kimi götürüyor bir bakalım. 14 H artı 9 H artı bu tarafta kaç tane kalması lazım? 5 H artı bu tarafta kalacak. Bir de suya bakıyorum. Şu 6 H2O, 7 H2O bu tarafta bir tane H2O kalacak. Ne yapıyorum arkadaşlar? Nötrlemek için yaptığım şey neydi? Nötrlemek için her iki tarafa, bakın bu tarafta 5H artı kaldı. Bunu nötrlemek için buraya 5OH, bu tarafa da 5OH ekliyorum. Bunlar birbirini götürdü ve nötr oldu. Bu tarafta H artı kalmadı. En sonunda tepkimem, son tepkimem. Cr2O7 eksi 2 artı. Bu tarafta su kalmadı çünkü bu su bu taraftan gitti. 3 tane SO2. Bu tarafta 2 tane krom artı 3 artı bir tane suyum var. 3 tane HSO4 eksi Anyonum var ve 5 tane OH eksi var. Bazik ortamdaki denkleştirme soruları da yarı tepkime metodunu kullanarak bu şekilde çözülür arkadaşlar. Redoks denkleştirme bitti. Şimdi bundan sonraki videolarımızda elektrokimyasal